Ramazan-ı Şerif'e maalesef başta Suriye ve Mısır'da olmak üzere İslam coğrafyasının genelinde yine acı haberlerle, acı manzaralarla girmiştik. Ramazan barışın, dayanışmanın, kardeşliğin ve merhametin ayıdır. Ancak bazı ülkelerde Ramazan'a rağmen kalplerin yumuşamadığını, zulmün hız kesmediğini, vahşetin hiç ivme kaybetmeden yükseldiğine şahit oluyoruz. İşte bugün İslam dünyası sahura hazırlanırken, Müslümanlar oruç için niyet ederlerken Mısır'da bir katliam başlatıldı. Şu ana kadar 200'ün üzerinde Mısırlı şehit edildi. 4000'e yakın Mısırlı yaralandı. Öncelikle Mısır'da şehit edilen kardeşlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Rabbim şehadetlerini mübarek eylesin diyorum. Mısır'daki şehitlerin tüm yakınlarına, dostlarına, kardeşlerine, Mısırlı kardeşlerimize buradan başsağlığı mesajlarımı yolluyorum. Mısır'da seçilmiş hükümeti yok sayanlar, halkın seçtiği hükümeti devirenler şimdi bununla kalmadılar. Halkı da katletmeye başladılar. Önce milli iradeyi katlettiler. Şimdi milleti katlediyorlar. Çünkü şuna inanıyoruz. Zalimler aynı zamanda korkaktırlar. Zalimler mazlumlardan korkarlar. Mazlumun ahından korkarlar. Yetim bıraktıkları çocukların, dul bıraktıkları eşlerin ahlarından korkarlar. Ne yazık ki zalimler korktukça daha da zalimleşir, daha da gaddarlaşır, kendi halklarına karşı, mazlumlara karşı daha fazla baskı uygular, öylece yok olup giderler. Hayatları boyunca ülkelerinin ve milletlerinin düşmanlarına karşı onurlu tek bir tavır takınamayanların kendi halklarına karşı güya kahraman kesilmesi korkaklıktan, acziyetten, zalimlikten başka bir şey değildir. İşte bunların güçleri düşmana yetmez. Bunların gücü sadece ve sadece kendi halklarına yeter. Bunlar sadece ve sadece kendi halklarına kükrer, kendi halklarına kahramanlık taslar, sadece kendi halklarını katlederler. Mısır halkı haftalardır darbeye karşı son derece onurlu, son derece şerefli bir direniş sergiliyor. Onların elinde silah yoktu.
Onların elinde molotof yoktu. Onlar bütün bu olanlara karşı sabırla direniyorlardı. Cumhurbaşkanlarını istiyorlardı. Seçilmiş olanları istiyorlardı. Fakat gel gör ki ortada askeri darbe ile iş başına gelenler vardı. Oradaki muhalifler hiç kimseye saldırmıyorlardı. Hiçbir şiddet eyleminin içine girmiyorlardı. Hiçbir vandallığa, barbarlığa, yağmacılığa müsaade etmiyorlardı. Bizim ülkemizde olanların hiçbirisi Adeviye'de yoktu. Bizim ülkemizde olanların hiçbir uygulaması Kahire'de yoktu. İskenderiye'de yoktu. Ama bütün bunlara rağmen onların son derece vakur, ağırbaşlı, sağduyulu bir protestosu vardı. Haftalardır hem kendi ülkelerinin yöneticilerine hem dünyaya çok net bir şey söylüyorlardı. Tahrir Meydanı'na baktınız. Bunu bahane olarak gördünüz. Darbe yaptınız. İşte Adeviye Meydanı, işte Nahde Meydanı, işte Ramses Meydanı, işte Mısır'ın her şehrindeki milyonlarca insan. Bu darbeden vazgeçin. Bize Cumhurbaşkanımızı geri verin diye haykırıyorlardı. Mısır'ın darbecileri halkın hem de kendi halklarının sesini duymak yerine bu haklı sese karşı silahla, kurşunla suç çetelerini göstericilerin üzerine göndererek cevap veriyorlardı. Daha da acısı, Mısır'da milli irade katledilirken susanlar şu anda millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Hani nerede Avrupa? Hani nerede Avrupa Birliği? Hani nerede Avrupa değerleri? Sağa sola demokrasi dersi verenler, hani nerede demokrasi? Nerede demokratik değerler? Birleşmiş Milletler nerede? Türkiye'de polisin son derece haklı, son derece meşru şekilde kullandığı su ve biber gazı için yaygara koparanlar Mısır'daki darbe karşısında, Mısır'daki katliam karşısında neredeler? Gazetelere ilan verip Türkiye'ye en ağır hakaretler edenler, Mısır'da bir gecede 200'den fazla insan katledildi. Peki şimdi neredesiniz?
Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya, Mısır'da darbe yapıldı, şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? Bunu neden saatlerce canlı yayınla dünyaya duyurmuyorsunuz? Görmezden geliyorsunuz. Çünkü işinize gelmiyor. Ey İslam dünyası! Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da adalet, hak, vicdan katlediliyor. Peki siz bunu ne zaman duyacaksınız? Ne zaman göreceksiniz? Kardeşlerinizin kanı akıtılırken siz bu zulmü ne zaman fark edeceksiniz? Suriye'de de fark etmediniz. 100.000 insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyorsunuz. Nereye kadar? Ne zamana kadar? Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza gelebilir. Mısır'da akan masum sivillerin kanı, bu katliama sessiz kalanların eline yüzüne bulaşmıştır. Bu katliama sessiz kalan, tepkisiz kalan bu vahşetin ortağıdır. Biz bu vahşetin ortağı olmayacağız. Biz Türkiye'yiz. Biz haksızlık karşısında eğilmeyiz. Haksızlık karşısında eğilip dilsiz şeytanlardan olmayacağız. Herkes sussa bile biz susmayacağız. Mısır'da demokrasi katledilmiştir. Milli irade katledilmiştir. Şimdi de millet katlediliyor. Bunu bütün dünyaya duyuracağız. Siz milyonlarca Mısırlıyı katledeceğinizi mi zannediyorsunuz? Nereye kadar katledeceksiniz? Nereye kadar? Ama bilesiniz ki hak er veya geç galip gelecektir. Hiç bundan endişeniz olmasın. Zira zulm ile abad olunmaz. Türkiye'nin açıklamalarından birisileri rahatsız oluyormuş. Hain Erdoğan. Üzerinde çapraz resimler olan Erdoğan. Türkiye'nin mallarına boykot edin. Aman boykot ettiniz, Türkiye battı.
Böyle bir şey mi var ya? Bu yaklaşım yaklaşım mı? Sen önce Türkiye ile olan tarihi bağlarını iyi gözden geçir. Bunlar gafillerin, cahillerin yaklaşım türüdür. Biz böyle bir yaklaşımın içerisinde olmayız. Biz emin adımlarla yolumuza devam ederiz. Çünkü bizim işimiz zulüm değil. Sizin zulmünüzü devam ettirmenize payanda olamayız. Bizim duruşumuz birilerini tabii ki rahatsız edecektir. Çünkü biz vicdanlara sesleniyoruz. Vicdanı olanlara sesleniyoruz. Kalbi olanlara sesleniyoruz. İnsanlığa ait değerleri olan, hele hele kalbinde zerre kadar imanı olan bir insan bu haksızlık karşısında, bu cinayetler, bu katliamlar karşısında susamaz, sessiz kalamaz diyoruz. Mısır'da artık bir an önce halkın iradesine saygı duyulmasını bekliyoruz. Mısır'ın mübarek dönemini bile aratan uygulamalardan vazgeçip demokrasiye güçlü bir fırsat tanımasını, demokrasiye, halk iradesine saygı duymasını bekliyoruz. Ve Mısır'da askeri darbenin arka planında olanları iyi biliyoruz. Onların da kendilerine çeki düzen vermesini istiyoruz. Buradan Mısır halkını da bir bütün olarak selamlıyoruz. Mısır'da darbeye karşı haklı, onurlu mücadele veren tüm kardeşlerimize biz de İstanbul'un nadide merkezinden selamlar gönderiyoruz. Evet, karşımızda Halid İbni Ebu Ayyub el Ensari, buradan gönderiyoruz. Kardeşlerim, Allah Mısır halkının yanında olsun. Ama benim bu gece en büyük üzüntüm neydi biliyor musunuz? 200'ü aşkın orada kardeşleri şehit edilirken, öldürülürken, 5000'e yakın kardeş orada yaralanırken Tahrir Meydanı'nda havai fişeklerini atmak suretiyle eğlenenler vardı. Acaba bu eğlenenler kimlerdi? Onun için bu tür tezgahlara karşı, bu tür atılacak adımlara karşı her zaman uyanık olalım. Ben Mısır'ın şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.
Başsağlığı diliyorum. Kardeşlerim, Türkiye Mısır'ın kardeşidir. Türkiye Mısır'ın yanındadır. Hep yanında olmaya da devam edeceğiz. Ama zalimlerin değil. Allah bu mübarek ayda Mısır halkına, Mısır'ın mazlumlarına sabır versin diyorum. Türkiye'den Mısır'a en kalbi selamlarımızı, dayanışma mesajlarımızı iletiyorum. Değerli kardeşlerim, bugün Somali'den de acı bir haber aldık. Somali'de Türkiye Büyükelçiliği'nin ek binasına bombalı saldırı düzenlendi. Saldırıda bir polisimiz maalesef şehit oldu. 3 vatandaşımız da yaralandı. Bu saldırıyı yapanlar da güya Müslüman. Kime yapıyor bunu? Türkiye Büyükelçiliğine. Neden yapıyor? Mogadişu'ya, Somali'ye, oradaki kardeşlerine hizmet getirdikleri için. Buradan şehit polisimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Tüm ailesine, milletimize, emniyet teşkilatımıza sabırlar diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Ambulans uçağımızı gönderdik. Gerek şehidimizi, gerekse yaralılarımızı alıp inşallah dönecekler.